Hele bak saçlarıma kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı da bakmıyor. Melekten boğazıma el değdi, el değdi, el değdi bırakmıyor. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Bana inanmıyorsan elleme, elleme, elleme bari beni. Kime şikayet edem, oy zalim, ey hain, vefasız seni seni. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Bu dünyada ölüm var, ölüm var, ölümlüdür canlılar. Öldüğüme üzülmez, ağlamaz, sızlamaz, yar sevenin uğruna. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle.